Burasında ne olduğunu öğrenmiş olduk. National Memorial Hero Square diyor.
Csodálom,
Ulusal anıt veya anma diyelim. Kahramanlar Meydanı.
vagy
Andrassy Sokağı'nın sonunda bulunan meydan 1896 yılında yapılmış.
a lányka, Mennyország,
1000.
nincs világ, változom.
yılı münasebetiyle burasının keşfinin diyor. To build a museum. Güzel Sanatlar Müzesi ve Milenyum
Te vagy a bogyó,
anısı diyelim veya anıtı.
egyesül,
1929 yılında tamamlanmış.
távozunk.
1000 yıldır işte bu topraklarda hüküm sürenlerin
A fának meg, én virágos,
betimlendiği bir yermiş.
én virág
7 kişi varmış. Bir tane de türbe tarzı bir yer varmış sembolik olarak.
leszek,
O kişilerin statülerinin, yani heykellerinin önünde mesela halkın tamamının tarihini ve savaş
virágos, én virág leszek, virág leszek.
mağdurları diyelim ne anımsamak için inşa edilmiş, fakat aynı zamanda barış içinde düzenlenmiş, Macar kültürünün değerlerini
Tetszett? Csináltunk egy ilyen montázst, amiben föltettem az internetre, és iszonyú mennyiségben lájkolták, és ráadásul hogyan a fantasztikus előző azt írta le, hogy nagyon is várjuk a többit, hát ez nem, hogy meglegyen, korlátozom ezekkel, hogy imád egy ilyen munkamilliárd
betimliyormuş. Şu ön tarafta var, şurada görüyorsunuz, şu metal kısmın içinde kalan yer diyelim, hani o anıt. Öyle bir yer. Tabi oradaki dediğimiz gibi Hunyadi János ve Kossuth bizim özellikle Türk tarihi açısından önemli olan kişiler.
Napja van, hívom a
Fakat madem böyle bir yerle başlıyorsunuz Macar kardeşlerimize, insan Atilla ile başlar ya.
hogy vannak nagyon magyar politikusok, nagyon nagyok.
Değil mi?
Így van például Esztergomban Esztergomban
Neyse. Biraz Atilla'yı takmamışlar kendilerine.
megcsináltam
Burada da onun Macarcası yazıyor.
gyakorlatilag, amikor a magyar
Devam ediyoruz.
akkor
Yine meydanda bulunan diğer müze. Ama şu anda kapalı sanırım. Gerçi açık diyor yazıyor burada ama kapalı herhalde. Devam ediyoruz. Burası da yine şehir parkının içinde bulunan Macar, ne diyeyim, etnografi müzesi tarzı bir yerin binaları. Çok güzel yeşillikler içerisinde bir yer. Devam ediyoruz. Tabii burası su dolu olsa daha güzel olurmuş da göl halinde. Ama çok güzel bir kale. Burası da bahçesi.
Devam ediyoruz. Tarafından tarih fışkıran yeşil bulvarları ve kocaman kocaman <laughs> evleriyle, artık ev dediğimde de bir inşaat var. Ev değil, yani kocaman bloklar bunlar. Budapeşte gezimiz devam ediyor. Şu anda opera binası. Herhalde burası orasıydı. Ve gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bir bina. Yani gördüğünüz gibi kocaman caddeler. Şurada da şöyle bir otel midir artık? İnşaat mıdır? <laughs> Öyle bir yerdeyiz. Yani insan gezdikçe gezesi geliyor. <laughs> O kadar söyleyeyim. Çünkü bir kere kendinizi çok nezih hissediyorsunuz. Yani kalite hissediyorsunuz resmen. Öyle. Devam ediyoruz. Burası da binanın içi. Dekorasyon. Muhteşem bir dekorasyon var. Şöyle. Gerçekten devam ediyoruz. Ve bir diğer meydana geldik. Şöyle bir meydandayız. O imamların olduğu ve şatonun olduğu şehir parkından yürüdük yürüdük. Böyle bir meydana geldik. Buradan da yine devam ediyoruz. Macaristan'a, Budapeşte'ye gelince görülmesi gereken veya görünen önemli turizm noktalarından bir tanesine cümle toparlayalım. Hemen şu Theodor Herzl burada doğmuş. Dohány Street Synagogue burası. Dohány Caddesi Sinagogu. Şöyle bir yapı. Dediğimiz gibi Theodor Herzl İsrail'in kurucu babalarından diyelim. Burada doğmuş. Aslında Macaristan'da ciddi bir Yahudi nüfus söz konusu. Fakat bu Yahudi nüfus özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra azalmış. Tabii pek çoğu da Hitler'in katliamlarına kurban gitmiş.
Böyle bir yapı. Devam ediyoruz. İç görünümü de bu şekilde. Böyle bir bina. Giriş çok pahalı yalnız. Ne kadar? 10.900 normal yetişkin. 10.900 forint. O da 1090 lira yapıyor. Ya aşağı yukarı. Hadi 1000 lira diyelim. Bu arada forint Türk lirasını forint tutarından bir sıfır silerek, yani bir hane düşerek hesaplayabilirsiniz. Böylece kolay hesaplamış oluyorsunuz. Diyelim ve devam edelim. Sal Müzesi. Sinagogdan çıkıp sağdan devam ettiğiniz zaman buraya geliyorsunuz. Şu caddeden. Bu arada geride bir emlakçı vardı da emlakçıdaki evlere falan baktım. Çok pahalı. Gerçi her yerde çok pahalı da. Neyse devam ediyoruz. Hatta bir dakika devam etmeyelim. Şöyle de göstereyim. Müzesi dediğim müze olmuş oluyor. Corvin satın diyor. Bakalım devam ediyoruz. İşte başladığımız yerde sabah burasıydı. Yine aynı yere gelmiş olduk. Şöyle. Sabah bu yoldan gitmiştik. Yolculuğumuza buradan başlamıştık. Buradan devam etmiştik. Sonra dolana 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 tekrar dönüp dolaşıp geldiğimiz yer Kürkçü dükkanımız. Devam ediyoruz. Bir başka gün, bir başka heyecan, bir başka macera. Nyugati, tabii ki yanlış okuyabilirim, söylemiş olabilirim. Tren istasyonu, yine Budapeşte'deyiz. Yine bir meydan ve bu meydanın bizi ulaştırdığı yer Nyugati tren istasyonu işte karşımızda. Bizim kaldığımız Calvin Ter'den buraya aşağı yukarı bir yarım saatlik falan bir yürüyüş be. Haritada 40 dakika diyor da ben yürüyerek geldim hem etrafta ne var ne yok görmek için. Aşağı yukarı bir yarım saatlik yürüyüşte buraya gelebiliyorsunuz. Buradan da burası Batı İstasyonu diye geçiyor aynı zamanda. Buradan şimdi bakalım yol bizi nereye götürecek? Devam ediyoruz.